Merhaba dostlarım. Bugün Türkiye'nin karşı karşıya olduğu korkunç bir gerçeği konuşacağız. AKP listelerinden milletvekili adayı gösterilenleri konuşacağız. Hizbullah. Evet, Hizbullah. Örgütlü bir ölüm çetesi. Devlete, millete, mahkemelere ve uluslararası topluma, uluslararası kuruluşlara göre de bir terör örgütü olan Hizbullah. Domuz bağı, Takarov silahlar, satırlı cinayetler, günlerce süren insanlık dışı işkenceler. Bir cinayet şebekesi olan Hizbullah. İran istihbaratının Türkiye'deki operasyonel aparatı olan Hizbullah. İran Gizli Servisi'nin askeri ve istihbari eğitiminden geçen Hizbullah'ın kurucusu Hüseyin Velioğlu, sanığı Enver Kılıçarslan. Doğu ve Güneydoğu'da on binlerce adamımız var. İran adına harekat yapabiliriz diyenler işte bunlar. Hani Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir diyen HÜDA-PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu var ya,
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir.
onu, Hizbullah'ı ve devamını konuşacağız. İşte o Zekeriya AKP'nin listesinde. Evet, maalesef AKP listesinde bu adam. Resmi olarak AKP vekili olacak. Hem de İstanbul milletvekili olacak. Her organizasyonunda Erdoğan'ın yanında. Hatta birlikte düğmeye basanlar bile var. Korkunç bir tablo. Düğmeye basıyorlar. Güzel kardeşim, çok az zaman kaldı. Buna engel olabilecek yalnızca sen varsın. Şimdi genç arkadaşlarımız için belki ilk olacak ama o günleri yaşayan yetişkinler için de hatırlatmamız gerek. 1998'de Mersin'de evinin önünde kaçırılan Konca Kuriş 5 çocuk annesiydi. Konca Kuriş günlerce işkence gördükten sonra Konya'da Hizbullah'a ait mezar evlerinden birinin bodrumuna başörtüsüyle gömülmüş halde cinayetten tam 555 gün sonra bulundu. 2001'de Diyarbakır Emniyet Müdürü olan Ali Gaffar Okkan ve 5 koruma polisi Hizbullah militanlarınca şehit edildiler. Emniyet Müdürlüğü'ne 500 metre mesafede yüzlerce kurşun sıkan Hizbullah militanlarının takipçileri bugün aramızda dolaşıyorlar. Hükümleri serbest. Hatta binlercesi bu milletvekili adaylarına oy bile verecekler. 183 cinayetten, suikastten en bilindik ikisi bunlar. 2019-2021 arasında bu 183 cinayetin sorumlusu olarak gösterilen Hizbullahçı 58 kişi tahliye edildi. Bunlar Hizbullah'ın askeri kanadının mensupları. Ceza Muhakemesi Kanunu'nda 2011'de yapılan bir değişiklikle katalog suçlar işlemiş Hizbullah'ın cezaevindeki lider kadrosu serbest bırakıldı. Onlarla birlikte yüzlerce Hizbullah militanı şu an serbest. Daha dün 3 Mayıs 2023'te, yani seçimlere 11 gün kala AKP Genel Başkanı Erdoğan, Hizbullah hükümlüsü Mehmet Emin Alpsoy'un ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını kocama gerekçesiyle kaldırdı.
Üstelik bu adam mahkemeye Hizbullah terör örgütünün çökertilmesine yardımcı olacak bilgi ve belge vermeyi reddetmişti. İçişleri ve Adalet Bakanlığı kayıtlarında açıkça duran bir gerçeğe rağmen AKP Genel Başkanı tarafından affedildi. Pişman değil yani. Hizbullah terör örgütüne hala bağlı olduğunu bile bile affettiler. Şimdi anlaşılıyor değil mi? HÜDA-PAR neden AKP listelerine girdi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde neden Erdoğan'ı destekliyor? HÜDA-PAR'a AKP şimdiden neler vermeye başladı görülüyor değil mi? Kapatılan derneklere daha geçen sene açıldı. Yeni bir durum değil yani AKP'nin radikal gruplarla işbirliği yapması, ittifak kurması. Teröristleri birer birer serbest bırakıyorlar. Onar yüzer bırakıyorlar. Neden? AKP listelerinden aday olan 4 Hüdaparlı'ya oy versinler diye mi? Kim bunlar? Zekeriya Yapıcıoğlu İstanbul'dan, Faruk Dinç Mersin'den, Şehzade Demir Antep'ten, Serkan Ramanlı Batman'dan, şeriat adına işkence, İslam adına cinayet, iman adına katliam yapan bu Hizbullah terör örgütünün takipçileri mi mecliste olacak? AKP'ye verilen her oy bunları meclise taşıyacak. Unutmayın, derin olan Yusuf'un kuyusu değil, kısa olan AKP'nin ipidir. Bu ip bu sefer domuz bağcılarını kurtarmaya yetmeyecek. Devam edeceğiz. Bastığınız yer bayram olsun.